Fay hattı. Türkiye tarihinin en önemli seçimine giderken haliyle krizler yaşanmakta. Bizler ayrıntılar üzerinde duruyoruz ancak ne hikmetse büyük resme hiç bakmıyoruz. Bu nedenle krizlerin figürü haline gelen insanlara onların bile inanamayacağı roller yüklüyoruz. Gerçekle ilgisi olmayan büyüklükte payeler veriyoruz. Yazının konusu Fatih Erbakan'ın yaptığı tercih. Bu adımda gizli olan, örtülü olan Eksen Savaşı'nı, Ekol Savaşı'nı aktarmaya gayret edeceğim. Kenan Evren on iki Eylül'de yönetime el koydu. Darbe dindarlara karşı bir tavır içermiyordu. Ancak zaman geçiyor, yirmi sekiz Şubat yaşanıyordu. Dindar insan, başörtülü kadınlar, muhafazakar kesimler bir anda rejim için tehdit listesinde ilk sırayı tutuyordu. Aynı dönemde A B D'nin bir kanadı Sovyetleri yeşil kuşakla çevrelemeye çalışıyordu. Bu çevreleme operasyonunun taraflarını Rus uçağını düşürdüğümüzde de görmek mümkündü. Çıplak gözle hem de. Devam. Sovyetleri çeviren de, İslam'ın içine siyaseti katan da, bunlarla sonuç almaya çalışan da küresel ekolün temsilcileriydi. Yoksa A B D devleti Sovyetler yaşasın diye nükleer sırları onlara veriyordu. Dün de, bugün de aralarında bir sorun yoktu. Putin'in göreve gelişinin yirminci yılı vesilesiyle verdiği partide Bush'la nasıl dans ettiği ortadaydı. Ancak medya bunu görmüyor, anlamıyor, ıskalıyordu. A B D'ye kadar sirayet eden bu küresel ekolün ana vatanı Avrupa'ydı. Mücadele de burada başlıyordu. Bu ekol, Sovyetleri indirip önce A B D'nin karşısına İngiltere'yi, sonra da Almanya'yı koymak istedi. Yani dengenin bir ucunda A B D, diğer ucunda ise iki Avrupalı'yı görmek istedi. Olmadı, yapamadılar. Kritik başkentlerde yaşanan her olay bu kavganın tezahüründen başka bir şey değildi. Neyse, İran'daki İslamcı hareket A B D desteğinde başladı ve Şeriat Madari bu hareketin önderiydi. Doğru mu? Kesinlikle. Ancak Fransa Hümeyni'yi himayesine çoktan almıştı. Hümeyni Paris'ten kalkan uçakla Tahran'a iniyor ve A B D'de kaybediyordu. Yenilen belliydi. Avrupa ile A B D'nin kavgası Hümeyni üzerinden de görülebilirdi. Yeşil Kuşak meselesi bizi çok ilgilendiriyordu. Yeşil Kuşak projesinin en önemli ayağı Türkiye'ydi. Sovyet karşıtı hareketin simge merkezi olacaktı, oldu da. Bu evrede A B D karşıtlığıyla bilinen ve önemli bir isim rahmetli Erbakan, İslamcı hareketin lideri oldu. Erbakan'ın dönemin Hava Kuvvetleri Komutanı Muhsin Batur tarafından davet edildiği söylenmekteydi. Muhsin Paşa, kendi uçağını kendin yap eyleminin öncüsüydü. Türk Hava Kuvvetleri'nin A B D kontrolünden kurtulmasını istiyordu. Bunun için çaba harcıyordu. Yerine Fransız Mirage uçağını koymayı düşünmüyordu. Ancak bu sefer İran'dakinin tersi oldu. Avrupa kaybetti. F on altı uçağı devreye girdi. A B D kazandı. Olaylara öteden beri sakat bakıyorduk. Fransa gibi katı laiklik uygulayan bir ülke neden İran'daki İslam devrimini destekliyordu?
Ya da irtica karşıtı olan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin önemli bir paşası neden Erbakan'a arka çıkıyordu? Bunların cevapları bize öğretilen ideolojik kalıpların dışındaydı. Daima açık olan bir pencereden şimdi de yeni bir rüzgar akın etti. Gözler yeniden Refah Partisi'ndeydi. Sosyolojik olarak ikiye bölünen toplumda artık küçük kitlelerin kullandığı oylarında büyük önemi vardı. Bu nedenle yeniden Refah Partisi'nin Cumhur İttifakı ile yaptığı görüşmelerin ardından ittifaka katılıp katılmayacağı merak ediliyordu. Genel Başkanı Fatih Erbakan dün yaptığı açıklamayla partisinin Cumhur İttifakı'na katılmayacağını duyurdu. Ayrıca Erbakan kendisini yeniden Refah Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı olduğunu da açıkladı. Fatih Erbakan, Başkan Erdoğan'ın yanına gelmediği gibi karşısına da çıkıyordu. altı bin iki yüz seksen dört sayılı Ailenin Korunması ve Kadına Karşı Şiddetin Önlenmesine İlişkin Kanun, görüşmelerden önce iki parti arasına kara kedi gibi girdi. Daha doğrusu girmesi için itildi. Burada da bizler ideolojik değerlendirme yapacak ve yine yanlış sonuca ulaşacaktık. Ankara'dan arayan dostum, senin dediğin oldu. Erbakan Cumhur İttifakı'na katılmadı dedi. Bunun benimle bir ilgisi yoktu ki. Sadece ekollere ve eksenlere bakmak yeterli oluyordu. Rahmetli Erbakan'ı yazdım. A B D karşıtlığı net olarak ortadaydı. Geleceği Avrupa ile işbirliğinde arıyordu. Belki bu son üç yüz yıldır böyleydi. Geleceği Avrupa'da arayan çok kişi, çok akım vardı. Erbakan da, oğlu Fatih Erbakan da aynı çizgideydi. Farklı olamazdı. Aksi mümkün değildi. Bu nedenle sık sık altılı masa için Avrupa çizgisindeler diye yazıyorum. Rusya'nın Ukrayna işgali A B D'nin el altından olur demesiyle gerçekleşti. Rus orduları görünürde Kiev'e girse de aslında adım attıkları yer Berlin'di. Kaybeden, zayıflayan güç Avrupa Birliği'ydi. Savaşlarında ince hesapları yapılır. Küresel sonuçlar doğuracak bir hamlenin Rusya ile Ukrayna arasında olduğunu düşünmek kadar kısır bir menzil olamaz. Binlerce kez yazdım. A B D'nin küresel rakibi Avrupa Birliği'ydi. Burayı zayıflatmadan, kontrol etmeden Çin'e sıra gelmeyecekti. G iki yani iki büyük A B D ile Çin olacaktı. Ancak Çin'in en büyük olmasının engellenmesi gerekiyordu. Ben de Beyaz Saray'da otursam bunu yapardım. Haritayı rakamları önüne aldığında Avrupa Birliği Çin İttifakı'nın A B D'yi bitireceğini görmek zor değildi. İşte buna engel olmak Washington'ın ilk göreviydi. Savaşın arkasındaki gerçek bu. Avrupa'da bunu bildiği için buradaki seçimlere uzanmak isteyecekti. Başkan Erdoğan'ın kaybetmesi Avrupa Birliği'nin zaferi anlamına geliyordu. Bu nedenle Avrupa'ya yakın olan ideolojik farklılıklara rağmen yan yana olacaktı. Yeniden Refah'ın tercihi de buydu. Gerisi masal. H D P, Kürt kartı da seçimlerin en büyük gizli öznesiydi. Orada da A B D ile Avrupa çatışmakta ve sonuç almak istemekteydi. Kılıçdaroğlu'nun H D P ziyareti, Meral Hanım'ın çekince koyması gibi gelişmeler Kürt kartının kullanılmayacağı anlamına gelmez. Gelmemeli. Seçimlerden sonra göreceksiniz sadece Kürt meselesi konuşulacak. Çünkü bunun bir ayağı Avrupa'ya, diğer ayağı da A B D'ye bakar. Mesele küreseldir.